Merhaba arkadaşlar, kitapların dünyasına yolculuğa hepiniz hoş geldiniz. De. Evet, kitapların dünyasına yolculuğa hoş geldiniz. Ben yine masamdan ayrıyım. Çünkü içeride çok ses var. Bugünkü inceleyeceğimiz kitabımız acaba ne? Acaba bugün inceleyeceğimiz kitabımız ne? Hemen söyleyeyim. Dedektiflik elkitabı. Saçma değil mi? Niye böyle saçmalıklar yapıyorum? Niye yani? Niye? Devam ediyoruz. Kitabımız Thomas Brizzi'nin yazdığı bir kitap olmak üzere. Bu kitapta dört Kafadarlar takımının bir kitabı. Diğer dört Kafadarlar takımının bir diğer kitabı daha var. Onu da inceleyeceğiz. O da Kar Canavarı'nın Esrarı'ydı. Say Yayınları'nın yapmış olduğu kitapta. Kapağı bu şekilde çok güzel. Bu kitapta dedektiflere ilgili e, bunların kullandığı eşyalar. Dedektiflerle ilgili ön sayfada işte böyle bilgilendirme. Özel sayı bu zaten. Resimleyen Jack Brick, Alexander Jung. E, Almancasından çeviren Gülderen Pamir. Adam Almanca biliyor ya. İçindekiler güzel. Alex Lilo Dominic Poppy'nin maceralarını yazan dört kafadarlar. Tüm kitapları da burada. Bu kitaptan öğren, öğren öğreniyoruz. Öğren, öğreniyoruz dedim. Dedim mi dedim. Dedim mi dedim. Bunları çok e, efekt kullanacağım sanırım. Öyle hissediyorum. İpuçları nasıl toplanır, nasıl incelenir? Bunu öğreneceğiz. Sahte para gerçeğine nasıl ayırt edilir? El yazısı ve imza taklidi fotoğraflar ileri nasıl anlaşılır? En havalı kamuflaj uygulamaları, şifreli konuşmalar, mesajlaşma yöntemleri, en iyi saklanma yerleri ve daha pek çok fazlası dedektif olmak isteyenlerle. Açıkça bu kitap dört olduk, kafadar olduk. Kimse bizi yenemez. Küçük olmamıza rağmen biz herkesi yeneriz.
Ve biz bir cenabetiz ki tam kaç tam altmış beş sayfa, tam altmış beş kitap yazılmış adımıza, e, hepsi inli minli perili. Çünkü biz cenabetiz konulu. Bu kitap bizim için bir el kitabıydı. Dıdıdım. Evet, hepinize e, güle güle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay hepinize.